Devlet nedir? Günde on kez kullandığımız, yirmi kez duyduğumuz devlet kavramı nedir? Ne özelliği vardır? Nedir devlet diye sorsalar ne dersin? Ben de devletin dört harfli bir kelimelik açıklaması var. Oraya doğru gidelim şimdi. Siyaset nedir? Siyaset. Siyaset devleti ele geçirmek için belli ideolojiler çerçevesinde verilen mücadeledir. Devleti ele geçirmek, yönetmek, değerlendirmek için. Siyasetçi de bu mücadele içerisinde devleti ele geçirmek, yönetmek, yönlendirmek isteyen bireydir. Bu kadar basit ama her şey devlet için yapılıyor. Nedir bu devlet? Şöyle e, hiç de absürt olmayan bir yakın tarihten örnekle devam edelim. Çarlık Rusya'sında Ekim bin dokuz yüz on yedi devrimi olmadan önce Çarlık Rusya'sında devleti Osmanlı'yı yıkmak, parçalamak, yok etmek, ortadan kaldırmak için de kullandılar. Devletin bir kısmını Türkiye'yi, daha doğrusu o zaman Anadolu'yu işgal etmek için kullandılar. Devrimden sonra devleti Bolşevikler ele geçirdiği zaman Anadolu'da verilen bağımsızlık savaşının başarıya ulaşması için kullandılar devletlerini ele geçirdikten sonra. İşte herkesin, her ülkede ama sadece orada burada diğerinde değil, Amerika Birleşik Devletleri'nden tut Tayvan'a kadar, Norveç'ten tut Güney Afrika Cumhuriyeti'ne kadar devleti ele geçirme mücadelesi veriliyor siyaset yoluyla. Devleti ele geçirmek istiyorlar. Devlet bir güç. Aynı Çarlık Rusya'sında yapıldığı gibi. Aynı Bolşevik Rusya'sında aynı devleti başka türlü değerlendirerek yapıldığı gibi. Herkes devletin peşinde. Devlet. Vatanı, milleti koruyan, kollayan, savunan güç. Devlet. Emeklinin maaşını, çalışanın alacağı parayı, bursları, kredileri hep karşılayan devlet. Özeldir, kamudur hiç fark etmiyor. Hepsi devletten çıkıyor. Devlet. Dört harfli bir kelime.
Devlet para. Bitti. Devlet paradır. Devlet nedir? Para. Herkes devleti ele geçirmeye, yönetmeye soyunuyor. Siyaset yoluyla. Bunu da siyasetçiler yapıyor. Devleti ele geçirmek istiyorlar. Devleti değerlendirmek istiyorlar. Devleti yönetmek istiyorlar. Devlet paradır. Para. Devam edeceğiz. Bu bir başlangıç olsun. Devleti daha yakından tanımaya, daha doğrusu devletten ziyade onu ele geçirmek isteyenleri daha yakından tanımaya, hedeflerini, amaçlarını konuşmaya devam edeceğiz. Böyle bir başlangıç yapalım bakalım. Devlet paradır. Para.